Bak konuşalım. Son.
Sen de bir sporcu oldun amatör bilmem ne falan. Kaçırdık işe bak.
Bravo sana, alkış sana, bravo.
Hadi alkış alkış hadi.
Bravo, helal.
Antrenör olarak gelmiş bak. Özel antrenör.
Ya bu ilk defa görmüyorum.
Özel antrenör.
Helal. Helal.
Özel antrenör.
Sayın Bakanım, yorulmadınız mı siz de?
Yok abi, ısınma bunlar, daha ısınıyoruz ya.
Ya ceketi çıkartacak ya.
Isınıyoruz ya. Isınıyoruz, özel çalıştırıyoruz. Bak ileride yazarsınız, olimpiyatta madalya aldığı zaman, burada bizim şey şampiyon olduğu zaman, Avrupa şampiyonu olduğu zaman
Bakanım çalıştırdı. İnşallah.
Çinliyle maç yaparken seyrediyorum ben şimdi onu. Çinliye hazırlan. Çinliye hazırlan. Çinliye hazırlan. Çinliyle maç yapıyoruz. Evet, sert. Sert. Vur. Sert. Sert.
Çak çak.
Sert. Kontrolü kaybetme. Kontrolü kaybetme. Dinleme kimseyi. Kendi istediğin oyunu oyna. Kimseyi dinleme. Kimseyi dinleme. Oyununu oyna. Kimseyi dinleme. Oyununu oyna. Evet, kimseyi dinleme. Konsantrasyon. Devam. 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 Konsantrasyon. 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 Hadi. Kimseyi dinleme. Evet, devam. Çok iyi. Harikasın. Daha sert. Daha sert. Of. Harikasın. Süpersin. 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 Harika.
Doldurmasaydınız keşke onu.
Tamam. Bravo, alkış alkış.
Bravo, bravo. Beraber bir resim çekelim.
Evet.
Bakan bir resim alın.